Selamünaleyküm. Tamam, hoş geldin. Nasılsın?
Gerekirse çantayı bana. Vallahi dedim, biz dedim burada dedik, bak dedik boş bakalım yok diyoruz. Bak dedik çantayı baba için veriyor. Ondan sonra dedim bak dedim.
Hayır, yine açacak. Hayır açmıyor. Açıyor. Başında yapıyor.
Yaşarsak gazi, ölürsek şehit oluruz. Mezar yerlerimiz hazır bekliyor. Vatanıma göz dikenler kendi mezar yerlerinde kazdırsın. Onların ne mezar yeri var, ne yatacak yerleri var. Toprak bile kabul etmiyor hiçbirini. Herkes elini vicdanına koysun. Biz ne şehit olmaktan ne gazi olmaktan korkmayız. Yeter ki bizim vatanımıza, bayrağımıza söz, laf kötü el değmesin. Şefkatli kucak, kucağına kendini teslim etsinler ya da benim ülkeme ayak basmasınlar. Bu şerefli bayrağın altında yaşamaktan haz almayanlar bu toprakları terk etsin. O bayrağın dalgalandığı şerefli topraklarda bulunmasınlar. Defolup gitsinler, bir daha dönmemek üzere. Ve vatanıma göz dikenler, işte şehitlerin mezarı hazır. Biz bunları doldurmak için göğsümüzü siper ettik, bekliyoruz. Siz de bu cesareti buluyorsanız çıkın karşımıza. Vatan için gazi oldum, şehit olmaya da herkes önce hazırım. Kandil'e gidemeyenler burada önce Kandil'e gitmek için en önce yer alacaklar şehit aileleri ve gazilerdir. Bunu herkese söylüyoruz. Mahmut emmi.
Terör başının eve alacaksa alacaklarına benim çocuğumun eve yollaştılar. Bu acılar yeter artık. Acılara fazla dayanamıyoruz. Rabbil Alemin sabır ihsan etmese delli kapının önünde.
Derebaşı eve gitmesin. Hiçbir şehit ailesinin razılığı buna yoktur. Karşıyız. Bizim derdimiz büyük. Buruk aileyiz. İşte Allah'ın verdiği sabırla yaşıyoruz. Ayakta duruyoruz.
O kırk bin kişinin bebek katilini eve gönderecek, ev hapsine gönderecekler. İlk önce benim kardeşimi göndersinler. Ve karakollara iyileştirmiş diyorlar. Ve Yeşil e, Aktütün karakolunda hala iyileştirme yoktur. Hep aynı saldırı, hep aynı şey, düzenler. Başka bir şey yok.
Konuş işte, sen niye konuşmuyorsun?
Buna nerede? Evliye gel oğlum kızım. Abi oynanıyor.
Ne istiyorsun sen? Yollasınlar mı terörist başını evine?
Hayır.
Ne istiyorsun? Kimi yollasınlar evine?
Ben oğlumu çok özledim. Oğlumu göndersinler. İdam cezasının geri gelmesini istiyorum.
Terörle, teröristle müzakere olmaz. Bir müzakere var, o da idam sehpasında. İdam cezası geri gelsin.
İdam cezası
Asın terör başını, sorunlar bitsin. Bu analar her gün ağlıyor. Daha fazla ağlatmayın. Onların kanında sizler boğulursunuz. Yapmayın. Elinizi vicdanınıza koyun.
Biz her gün gözyaşı döküyoruz.
Yeter.
Oğlumun bir tırnağını hiçbir yer o teröre eve gönderiyor. Ev hapisiymiş. İdam cezasının geri gelmesini istiyorum. İdam sehpasında asılmasını istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Dursun artık yeter.
Oğlunuz nerede şehit oldu?
Şırnak. Cizre güçlü konak.
Kapatayım bir de.
O burasını hatta şuradan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir kapatsana.
Suladı, suladı. Aha.
Bir şeytan desin kapısını gelip açmış mı? Haliniz ne var, derdiniz ne var diye sormuş mu? Ama onun peşinde dönüyor. Bitsin bu iş.
Karla bağlı şeylerden bu hemen getirmiş yerine koydu. Bunu da yerinde tutuyor, cebine koyuyor. Duruyor, ne yapıyor?
وقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إن جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب.